Su balıklar var bakayım.
Ne gidiyorsun? Ne?
Burada dur, toprakla oyna.
Merhabalar. Bugün Menderes Balaban Göleti'ne geldik. Çok güzel bir yer. İnanılmaz. Mis gibi hava. Rüzgar da hafif esiyor. Kuş cıvıltıları. Çok güzel. Burası e, yağmur sularının toplandığı mini bir baraj gölü diyelim. Yani bir elektrik üretim falan söz konusu değil. Buradan fazla su tahliye olduğunda, özellikle yangın vesaire olduğunda direkt buradan suyu çekip bu bölgede e, söndürme işleminde kullanıyorlar. Şöyle hemen size göstereyim.
Şimdi drone görüntülerini izleyelim. Bu tarafa mı, bu tarafa mı? Haydi gelsin. on dakika sessiz bir şekilde böyle durduğunuzda gerçekten ruhunuzun dinlendiğini hissediyorsunuz. Kuş cıvıltıları, hafif bir rüzgar esintisi gerçekten muhteşem. Tabii doğa severler için, betonları, binaları, şehirleri seven insanlar için çok bir şey ifade etmeyecektir bu. Ama doğa severler için gerçekten mükemmel bir ortam.
Devam ediyoruz. Bir şey göstermek istiyorum. Yani hani çer çöp gördüm de böyle mangalı bırakıp gidenleri görmedim. Yani pes. Şuraya bakın, şu pisliğe bakın. Ne getirmişler, bu bir şeyin kılıfı gibi ama nedir, üç yüz altmışta sürekli kılıf atılmış. Bebeğin uyuma yatağı var. Bunu buraya nasıl bırakıyorsunuz anlamadım yani. Nasıl atıyorsunuz bunu? Burada bir ton ekmek var. Bırakmışlar. Şöyle göstereyim. Yani bu kadar ekmeği aldın getirdin buraya. Tüketmiyorsun. Yani geri götür arkadaşım. Yani geri götür. Değil mi? Ayda paketli bırakma. Yani poşetini al. Ekmeği kuşlar vesaire yesin. Bu poşetli şekilde kuş nasıl gelecek yiyecek? En basitinden. Bu neyin kutusudur? Böyle enteresan bir şeyler yapmışlar burada ama kutularda tam da anlaşılmıyor ne oldu. Evet, bir sünger rezilliği. İleride yatak döşek bırakmışlar. Şurada bez, çarşaf bir şeyler var. Ne yapmışlarsa. Yani bu kadar güzel doğa harikası bir yeri gerçekten kirletmeyi hak etmiyoruz. Yani kullanmayı da hak etmiyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani insanlar buraya bu doğal güzelliği görmeye geliyorlar. Fakat bir sonraki kez gelmeyi düşünmüyorlar galiba. Yani burada şu yoğurt kabına bakar mısınız? Herhalde ki düşünmüyorlar. Hani bir sefer geldim. Ben burayı istediğim gibi kirleteyim. Ondan sonra bütün çöp pisliğimi atayım. Ondan sonra ne oluyorsa olsun kardeşim bana ne? Benden sonrası gelen mi düşünsün? Nasıl bir kafa yapısı var? Cidden anlamış değilim yani. Yani insanlarımızın gerçekten böyle bir eğitimden geçmesi lazım. Televizyonlarda, programlarda özellikle hani gittiğimiz yerde bir şey yedip içtikten sonra çöpümüzü atmamamız gerektiği her taraftan vurgulanmalı ki insanlar bunu yapmamayı akıl etsinler. Ve şu an işte belli yaşa gelen insanlarda belki bunu çok düzeltme imkanımız olmaz fakat anaokulundan itibaren bu eğitim verilirse o insanlar büyüdüklerinde, onların da çocukları olduğunda kendileri de çocuklarını bu şekilde eğiteceklerdir. Eğer anne baba çevreye çöp atma çocuğum hiç demediyse o çocuk büyüdüğünde çevreye ne yapıyor? Çöp atıyor. Umurunda da iyi değil. En büyük görev kime düşüyor? Anne babaya düşüyor. Çünkü çocuk dünyaya bomboş olarak geliyor. Sen nasıl eğitirsen, neyin iyi olduğunu öğretirsen, neyin kötü olduğunu öğretirsen onunla devam ediyor. E sen burada çevreye çöp atmanın kötü bir şey olduğunu çocuğa söylemiyorsan, kızmıyorsan, uyarmıyorsun çocuğum yanına götür, bir çöpe at demiyorsan bu çocuk bir şey öğrenmez. Yani kusura bakmayın. Ama böyle. Yani herkesin de burada sorumluluk sahibinin olması lazım. Ee, çevremizdeki insanları da böyle tatlı dille uyarmamız gerekiyor.
Çöpümüzü atmayalım falan vesaire diye. Bayağı bir çöp var. Birazdan göstereceğim size, öbür taraf daha kötü. Şuraya bakar mısınız? Ne ararsanız var. Yemişler, içmişler. Yani araba yağı bile kutusu var yani. Bira şişeleri, pet şişeler. Şurada çöpleri toplamışlar. Toplayıp toplayıp böyle indirmişler. Sanki bir belediye hizmeti var. Gelip buradan çöpleri alacakmış gibi. Yani ıslak mendiller, peçeteler. Rüzgarda. Zaten bu bölge biraz rüzgarlı. Hemen uçuşuyor her şey. Plastik kapaklar, pet şişeler, çer çöp. Şurada ateş falan yapmışlar. Normalde şu iki bölge. Burada yani asla ateş yakılmaması lazım. En kötü şöyle ortalarda, temiz yerlerde ateş yakmak lazım. Çünkü buradan ki hemen şöyle göstereyim bakın. Bu dal ısıdan etkilenmiş. Yani buradan sıçrayıp hemen arka tarafı ormana çok rahat yayılır. Her taraf çöp, pislik. Yani şu biraz da doğru. Aşağıda bomboş yer var bakın. Burası aslında daha ideal ateş yakmak için. Buralarda risk var çünkü rüzgar da var. Yine şer çöp, her taraf leş gibi. Aralara kadar girmişler. Oraya kadar gidip çöpü nasıl taşıdınız arkadaş yani. Gerçekten ciddi sıkıntı yaşıyor insanlar bence. Buyurun, o süngerin aynısından bir tane de burada var. Burada döşeği böyle bırakıp gitmişler. Biraz öncekiler mi acaba bıraktı şu çöpü? Her taraf çöp, pislik. Normalde piknik yapmaya gittiğiniz bir yerde eğer çöp konteyneri yoksa hiçbir şekilde e, çöp bırakmayın lütfen. Çünkü o çöp bir yere gitmeyecektir. Rüzgarla birlikte işte doğaya yayılacak. Plastikler bin yıl. Poşetler aynı şekilde yüzlerce yıl e, toprakta kalıyor. Çözünmüyor da kolay. Hemen toprağın içerisinde karışmıyor. Büyük sıkıntı, çevre kirliliği yaratıyor. Lütfen duyarlı olalım.
Şimdi karşı taraftaki yüksek bölge var. Oraya geldik. Sizlere bir de buradan açıyı gösterelim istedim. Buyurun izleyelim. Yolu da göstereyim. Yol şöyle toprak. Yani stabilize bir yol. Bazı yerleri taşlı, çukurlu. Düzeltmişler ama sonradan getirdikleri parçalar belli. Güzel yani. Öncelikle şuradan hemen başlayalım. Temiz doğa için neler demiş. Çok güzel mesajlar var. Buraya duyarlı arkadaşlar yazmış. Çöp bırakmayın. Nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakın diye belirtmişler. Ee, ama ne yazık ki şöyle hemen döneyim. Ne yazık ki alanda çok fazla çöp var. Ee, biraz önce gelirken de ağacın bir tanesine bağlamışlar. Çöpü, her şeyi paketlemişler. Ağacı asmışlar. Yani ağaç herhalde alıp götürecek başka bir yere. Yani çok ilginç insanlar. Araçla geliyorsun buraya, yanında götür. Ne olacak? Ne kaybedeceksin? Güzel bir pikniğin sonuna geldik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, gölün en uç kısmı, drone'la da gördüğünüz o baraj kısmının olduğu yer, setin olduğu yere geldik. Şimdi orayı size göstereyim hemen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.